17 Mayıs 2022 Sağ sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah seslere 1185-1248 yılları arasında yaşamış Fars mutasif Şems-i Tebriz'e ait olduğu iddia edilen dostluk üzerine satırlarını aktarmak istiyorum. Maharet hakikati bulmaya çalışırken yola yoldaş bulmaktır. Yanlış yol yoktur. Yanlış yoldaş vardır. Ruhunu güzelliğe götüreni bulmuşa ne mutlu. Mecnun değilim dost. Lakin çağırırsan çöllere gelirim. Sana yalan halde gelmem. Toplarım özümü, yalın halde gelirim. Kapıyı çaldığında kim o dersen ben olmam. Kapında sen olur gelirim. Sen gel de yeter ki yola yük olmam yol olur gelirim. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.